Merhabalar, Us Design Shop'a hoş geldiniz. Ben iç mimar Alp Usluduran. Bugün sizlere yeni konseptimiz olan bu mağazayı anlatacağım. Burası hem bir sanat galerisi ve aynı zamanda da bir tasarım mağazası. İç mimari uygulamalarımızın toplantılarını ve görüşmelerini de burada yapıyoruz. Şimdi size bu mağazanın dönüşümü, yani yeni halinin tasarlanması süreçlerini anlatacağım. Hem de aynı zamanda buradaki ürünleri beraber gezeceğiz ve buradaki ürünlerin detaylarını size anlatacağım. Merhaba, hoş geldiniz. Bu konseptimizi yaklaşık altı ay önce açtık ve mağazamız Kadıköy bölgesinde Çift Havuzlar'da yer alıyor. Burayı mimarlık ofisimizin görünen yüzü olarak tasarladık. Müşterilerimizin bize daha kolay ulaşabilmesi ve çekinmeden gelip bize danışabilmeleri için böyle bir mekan tasarlamayı planladık. Burası gördüğünüz gibi aynı zamanda bir toplantı odası. Yani bütün proje görüşmelerimizin malzeme seçimlerinden tüm kararlarına kadar müşterilerimizle burada veriyoruz. Bir ofisimiz daha var, kapalı bir ofis, mimarlarımızın çalıştığı. Ama genelde müşterilerimizle toplantılarımızı burada gerçekleştiriyoruz. Bahsettiğim gibi burada müşterilerimize toplantı yapıyoruz ve burayı aslında büyük bir toplantı odası gibi düşündük. Kolay ulaşılabilir olduğu için müşterimiz rahatlıkla arabalarını park edip mağazaya gelebiliyorlar. Aynı zamanda da ürünler olduğu için e, görsel olarak da gerçekten enerjik bir yer oldu. E, burada bir mermer toplantı masamız var. Bu Alexander Black mermerden yaptırdığımız, bizim tasarımımız olan bir model. Ayağında Us Design'ın kurumsal rengi olan mavi rengi kullandık. Ve burada da e, dört tane toplantı sandalyesi yaptırdık. Bunların içleri kumaş, e, dışları ise lacivert deri oldu. E, dediğim gibi kurumsal rengi yakalamak adına e, renkleri hep lacivert, mavi tonları gibi seçtik. Burada bir tane e, televizyon ünitemiz var. Burası bu masanın karşılığı olan ve dikeyde masanın hizasını yakalamak istediğimiz aslında bir uygulama. Televizyonu içeriye gömdük. Bunu yaptığımız evlerde de çok uyguluyoruz bu tasarımı. Ve çıtalama yaparak sadece televizyonun olduğu alanı boş bıraktık ve altına çıtalama yaptık. Altta ve üstte de yine kurumsal bir hava oluşturmak adına lazer kesim logomuzu yaptık ve metal şeritlerle böyle bir tasarım oluşturmuş olduk. Arka bölümde ofisin bizim kartelalarımızın olduğu bölümü var. Projelere genelde Renk ve malzeme seçerken küçük parçalara bunların örneklerini yaptırıp farklı renklerle bunu toplantı sırasında müşterilerimizin karşısına diziyoruz. Farklı kumaşları ekliyoruz ve burada aslında elde edecekleri renk uyumunu ve malzeme doku farklılıklarını görmüş oluyorlar. Alt katta yine bir ofis alanımız var. Burada da e, mimarlarımız yine çalışıyor. Aynı zamanda mutfak alanımız da aşağıda. Buradan da alt kata iniş sağlıyorsunuz. Mağazamızın ön vitrin alanında da bu tarz bir yükselti yaparak, böyle bir beyaz bir kutu sağlayarak ürün sergilemesine imkan sağladık. Hem buradan geçen araçlara hem de mağazamız yaya yolu üzerinde. O yüzden müşterilerimiz gelip vitrinden de yeni ürünleri inceleyebiliyorlar. Yaptığımız projelerde kullandığımız koltuklardan bir tanesi var. İtalya'dan getirdiğim bir antika, bir vintage bir valiz var burada. Farklı bu tarz eski matkaplar var. Bunları projelerde kullanmayı oldukça seviyoruz. Çünkü eve gerçekten yaşanmışlık hissiyatı sağlıyor ve farklı dokular olduğu için evi sanki otel görünümünden çıkarmış oluyor. Biraz daha yaşanmışlık katıyor. Bu tarz bir enstalasyon yaparak aslında ufak da olsa göstermek istedik. Zaten e, mağazamız İstanbul'un en işlek caddelerinden biri olan Cemil Topuzlu Caddesi'nde, Caddebostan mevkinde yer alıyor. Bu ana cadde üzerinden rahatlıkla ulaşılabilir bir noktada. Yakınımızda büyük kulüp var ve yanımızda da Miele var. İnsanın çok fazla sayıda geçtiği bir ana cadde üzerindeyiz. Biz yaklaşık altı ay önce bu mağazayı tuttuğumuzda burası da aslında bir mimarlık ofisiydi. Ama biraz daha antika ve vintage ürünlerin satıldığı bir dükkan gibi bir işlevi vardı. Ve biraz daha kapalı bir dükkandı dışarıya. Mağazanın dış cephesiyle oynayarak, içteki renkleriyle oynayarak mağazayı biraz daha kurumsal bir görünüme kavuşturduk. Bizim renklerimiz olan mavi ve lacivert tonlarını mağazaya yansıtarak burayı Us Design'a ev sahipliği yapan bir mekana dönüştürmeye çalıştık. Mağazamızın dış cephesinde yaptığımız değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Çünkü mağazanın dış cephesi aslında müşteriyi içeriye çeken ve davetkar olması gereken bir alan. O yüzden de buraya farklı uygulamalar yaptık. Hem gece hem gündüz insanların dışarıdan fark etmeleri burayı ve dikkat çekici olması için farklı uygulamalar yaptık. Şimdi mağazamızın eskiden kapısı tam mağazanın ortasındaydı. Bu da gerçekten sağda ve solda çok az e, yer kalmasını sağlıyordu. Biz kapıyı burada sola alarak burada bir koridor etkisi yaratmış olduk. Ve böylece mağazaya girerek içeriği rahatlıkla dolaşabiliyorsunuz. Ve bu masayı da bu şekilde konumlandırabilmiş olduk. Biz komple burada doğramaları siyah boyarak daha modern bir görünüş kazandırmış olduk. Mağazamızın iki kenarında bu tarz bitkiler var. Bu bitkilerde ve aynı zamanda bu kenara yaptığımız peyzaj çalışmasıyla da prestij kazandıran bir uygulama olmuş oldu. Dış cephemizi koyu lacivert renge boyadık. Ama şu yandaki iç çerçeveyi ise açık mavi renk olan bizim Us Design rengimizden boyadık. Bu da e, mağazaya çaprazdan gelindiği için aslında daha dikkat çekici olmasını sağlıyor. Bir de şurada bir detay var, ona bakalım.
Mağazanın iki tarafına bu tarz alüminyum çerçeveler yaptırarak bunların içerisine L E D aydınlatmalar gizledik. Bu da gece burada aydınlatma sağlayarak bu duvara mavi ışık veriyoruz ve tamamen cephenin aydınlanmasını sağlıyor. Yine burada e, Uslu Mimar tabelamız var. E, YouTube için e, yaptığımız, yine izleyicilerimizin de bizi burada bulup ziyaret edebilmesi için yaptığımız bir tabela. Ve burada da neler yaptığımızı e, aslında yer vererek ve mottomuz olan, mağazanın mottosu olan Design Meets Art, yani tasarım sanatla buluşuyor mottosuyla e, böyle bir giriş sağlamış olduk. Aynı zamanda da burası bir sanat galerisi ama bu sanat galerisi formatını biz kendi mimari tarafımıza uyarlayarak farklı bir hizmet şekli oluşturduk. Biraz da bundan bahsedeceğim size. Biz burada sanat eserlerini mimari danışmanlıkla bütünleyerek aslında bir sanat danışmanlığı veriyoruz. Yani müşterilerimizin evine giderek onların dekorasyonlarına ve tarzlarına uygun olarak eserleri buluyor ve aynı zamanda da mekana yerleştirme hizmeti sunuyoruz. Sanat galerilerinin biraz daha ticari yaklaşımını, yani daha çok ürün satma üzerine olan yaklaşımını biz mekanları tasarlayan kişiler olarak ürünü seçerek hem ürün tedariğinde hem de yerleştirmesinde müşterimize destek oluyoruz. Bu mağazanın tavan yüksekliği gerçekten çok fazla. üç buçuk metre bir tavan yüksekliği var. Bu yüzden de eser sergilemeye çok imkan veriyor. Projelere yerleştirdiğimiz ve kendi koleksiyonumuzun, yani mağazamızın koleksiyonunda olan ürünleri burada sergiliyoruz ve müşterilerimiz gelip buradan sadece eser de alabiliyor. Kendi evlerine özel bizden danışmanlık alarak seçim yapabiliyorlar. Seçtikleri esere göre evi de dekore edip tasarlayabiliyoruz. Bu da aslında bizi sanat galerilerinden ayıran özellik olmuş oluyor. Sanat galerisinden aldığınız bir ürünü kendiniz evinize uyacak mı uymayacak mı gibi bir kuşku yaşamıyorsunuz. Evinize geliyoruz, keşif yapıyoruz ve evinize ne uygun olur, hangi eseri almak mantıklı. Aynı zamanda yatırım olarak da eserler ileriye dönük iyi bir yatırım olduğu için size bu tarz e, ücretsiz olarak bu danışmanlığı sağlıyoruz ve e, eseri eve yine yerleştirme hizmetinde veriyoruz. Mağazaya girdiğiniz zaman burada e, hemen karşınızda köşede farklı ölçülerde ve farklı yüksekliklerde tasarlanmış bir sergileme alanı var. Bu sergileme alanında çalıştığımız tasarım markalarının ürünlerini satıyoruz. Bunlar bizim tasarımımız olan ürünler değil, sattığımız ürünler. Mao Candle'ın mumlarını satıyoruz. İki farklı mumu var. E, Little Studio'nun espresso ve farklı içecekler için tasarladığı özel seramik bardakları satıyoruz. Anlaştığımız bir bitki firmasıyla da bu tarz dekoratif bitkiler var. Bunların çeşitleri tabii ki devamlı değişiyor. Müşterilerimiz aldıkça yeni farklı şeyler koymaya çalışıyoruz. Us Design Shop'un Instagram adresinde ürünleri devamlı yeni gelen şeyleri paylaşıyoruz. Şimdi sizlere mağazamızdaki sanat eserleri hakkında bilgi vermek istiyorum.
Mağazamızın çalıştığı farklı sanatçılar var ve bu sanatçıların çoğuyla birebir olarak çalışıyoruz. Eserleri atölyelerinden genelde ıslak olarak alıyoruz hatta. Ekrem Yalçındağ'ın elliye yetmiş dört adet eseri var. Bu eseri biz burada dörtlü olarak konumlandırdık. Çünkü rengarenk bir etki verdiği için evde gerçekten ilgi çekici ve odak yaratıcı bir nokta olarak böyle konumlandırılabilecek bir eser. Ama bu ürünler tek tek de satılıyor tabii ki. Sense firmasının sanatsal dekoratif bir ürünü var. Sense de bizim projelerimizde kullandığımız ve buradan da satışını yaptığımız bir ürün. Bu da evinize istediğiniz renkte özel olarak sipariş verebildiğiniz bir ürün. Mağazamızda iki adet Tanju Demirci'nin eseri var. Tanju Demirci şu anda yaşamayan bir sanatçı ve o yüzden eserleri limitli ve o yüzden de gerçekten değerli oluyorlar ve her gün değeri artan eserler. Bu yüz elli yüz elli gerçekten büyük bir eser ve evinize yerleştirdiğiniz zaman evin odak noktası olabilecek ve evi komple değiştirebilecek tek bir eser. Pınar Dupre'nin bir eseri var. Pınar Dupre de bu tarz mix medya, yani karışık teknikler kullanarak çalışan bir sanatçı. E, bu da klasik işlerinden bir tanesi. Arkamızda Turhan Selçuk'un bir serigrafisi var. Turhan Selçuk da e, bir karikatürist. O da yaşamayan sanatçılarımızdan. E, bu tarz yine Ergin İnan'ın bir serigrafisi var. E, bir tane de Erol Akyavaş'ın bir serigrafisi var. Serigrafi eserler de e, yağlı boyalar kadar e, fiyatlı olmuyor. Bu nedenle de evinizin farklı noktalarında birçok esere yer vermenizi sağlayan eserler. Bu eserlerin normal baskı olan eserlerden farkı bir sanatçıya ait olduğu için ve sınırlı sayıda üretildiği için her zaman değerini koruması. Elinizde aslında bir değer olarak saklayabildiğiniz iyi bir yatırım oluyor. Tanju Demirci'nin yüz elliye yüz elli eserlerinden bir tanesi. Bu da kırmızı olmasıyla evde oldukça renk katan bir eser. Bu da Fatih Oruç'un skeç defterinden alınmış iki eser. Kağıt üzerine guaj ve farklı kalem teknikleriyle yapılmış bir eser. Fatih Oruç da yine şu anda yaşamayan sanatçılarımızdan ve çocuksu yaptığı eserlerle gerçekten diğer sanatçılardan ayrılıyor ve ileride de çok değerleneceğini düşündüğüm bir sanatçı. Yukarıda bir genç sanatçıya ait bir yağlı boya eser var. Burada iki adet Devrim Erbil eseri var. Devrim Erbil'in serigrafi eserleri ve hepsi e, limitli baskı olarak yapılıyor. Normal baskı olarak düşünmeyin. Bu özel bir teknik, yani serigrafi tekniğiyle her bir katman farklı baskı şablonu üzerinden boya aktarılarak hazırlanan baskıya göre farklı eserler. E, bu iki eser de elimizdeki e, yine limitli olan eserler ve bunların iki tanesi sanatçının seçtiği, yani Edition of Artist özelliğinde. Yani aslında yirmi beş tanelik eser sayısının en değerlileri. E, bu da gerçekten sizin aldığınız eseri diğerlerinden ayırt et, ayırt edici bir özellik olmuş oluyor. Bu da yine şu anda yaptığımız ofislerden bir tanesine verdiğimiz bir eser ve yarın paketlenip ofise yerleştirilmesi yapılacak. Burada da beş adet e, sulu boya eserimiz var. Bu e, sanatçımız Barış Köksal'ın eserleri.
E bunlar da gerçekten evin farklı alanlarında enerjik olarak yer verebileceğiniz güzel eserler. Bir yağlı boya ve serigrafiye göre daha uygun eserler. Üstte de Devrim Erbil'in bu sefer farklı ölçüde, kare ölçüde bir eseri var. E, bu da gerçekten benim en sevdiğim eserlerden bir tanesi. Bu videoda da hem mağazayı mimari açıdan yaptığımız değişikliklerle size anlatmış oldum. Aynı zamanda da sanat galerisi tarafı ve ürün satışı olan tasarım mağazası tarafında sizlere anlatmış oldum. Tüm sorularınız için aşağıdaki yorumlar bölümünden yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yine beğendiğiniz konuları veya farklı yapacağınız, siz olsaydınız farklı yapardım diyeceğiniz konuları aşağıda bizimle paylaşın. Aynı zamanda videoyu beğenerek ve kanalda abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Ee, yine alttaki çıkacak Instagram adresimden de ve mağazanın Instagram adresinden de bize ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.